Sözcü T V'ye neden katılmıyorsunuz demiş. Valla Sözcü T V aslında bugüne kadar biliyorsunuz ben iki tarafı da eleştiriyorum. Benim bir angajmanım yok o anlamda. Hani iktidar tarafını da muhalefet tarafını da eleştirmem gerektiğini hissettiğim meseleleri. Fakat Sözcü T V kendi yankı odasını kurdu. Halk T V gibi arkadaşlar. Beğendikleri, işte asla eleştir, e, muhalefeti eleştirmeyen bir şey yarattı, bir koro yarattı. Dolayısıyla ben o koronun içinde anladığım kadarıyla yer almıyorum. Hepsini tabii söylemiyorum. Bu tenzih ederim birçok arkadaşımı ama durum bu gerçek anlamda. Yani sordunuz, ben de söyledim. Açtırmayın kutuyu, söyletmeyin kötüyü gibi oldu birazcık ama ben bu yayın politikalarını desteklemiyorum. Yani muhalefet hani işte o taraftasın tamamen doğru yapıyor veya işte iktidarsızsın tamamen doğru yapıyor. Benim politikam hiç kimse ne tamamen doğru yapabilir ne de tamamen yanlış yapabilir. Zaten bunu da seçim e, gecesi, bu seçim değil, bundan önceki ki bu seçimde de seçimde de burada veri yok, bunlar ne yapıyor belli değil diyerek ispatladığımı düşünüyorum. Erdoğan'ın bugün grup konuşması bekleniyordu arkadaşlar. O grup konuşmalarından başlayalım. Neler söyledi, aslında ne bekleniyordu diye. İlk konuşmasından başlayalım, ondan sonra da değerlendireceğim.
Şunu unutmayın. Biz sırtımızda yumurta küfesi taşıyoruz. Biz devlet yönetiyor, seksen beş milyonun emanetini taşıyoruz. Bazı adımlarımız görünmüyor olabilir. Bazı yaptıklarımızı anlatamıyor olabiliriz. Ancak çıkıp da bizim Filistin hassasiyetimizi sorgulayanlar er ya da geç mahcup olacaklar, rezil olacak, tarih önünde nasıl bir haksızlık yaptıklarını görecekler.
Erdoğan aslında seçimden sonra kendisinden çok fazla beklentisi olan AK Parti içerisinde beş tane AK Parti var neredeyse diyebiliriz. Farklı damarlar, işte kimisi Erdoğan'ın daha merkeze gelen politikalar veya reformlar, daha reformcu bir AK Parti görmek istiyor. Abdülkadir Selvi'nin yazdığı gibi birazdan o yazının detaylarını ve tepkileri de aktaracağım. Kimisi de e, benim anladığım kadarıyla biraz Beştepe tarafı, daha atananlar, yani bir siyasetçiler var biliyorsunuz seçilenler, bir de atananlar var. Atananlar ise bu Erdoğan'ın sert üslubunun, bütün atananları kastetmiyorum yine söyleyeyim, bu sert üslubunun imzası gibi düşünebilirsiniz. Onlar da işi bence şöyle çevirmeye çalışıyorlar. Ya biz bu saatten sonra işte yirmi iki yıldır işte ne kadarsa e, zaten şeydeyiz, ülkeyi yönetiyoruz. Bu saatten sonra biz merkeze gidelim, Avrupa Birliği işte merkez siyaseti yapalım, Avrupa Birliği'ne gidelim. Yani bunları kimse yemez veya biz artık oraya gelemeyiz çünkü yani liyakat çölü gibi AK Parti baktınız. Hani şimdi Bakanlar Kurulu değiştirilecek falan, şu değişecek, bu değişecek deniyor ama eldeki en iyi adamlar orada olduğu için şu anda hani siz onları veya biz onları beğenmesek bile, yani dolayısıyla değiştirdiğinde de hani ondan daha kötüsünü getireceği bir değişim AK Parti'ye ne getirecek?
Bu vesileyle hani bir liyakat çölü ikliminde ne olacak yani, hani nasıl bir değişim bekliyor diye Yeni Refah Partisi'nin aslında AK Parti'den çalmış olduğu oy oranına, yani çalmış derken yanlış anlaşılmasın, hani almış olduğu, hani AK Parti işte Filistin meselesinin daha fazla üstüne eğilmesi, işte AK Parti'nin boşalttığı alanlarda veya üstüne çok basmadığı alanları e, kaplamış olması, ya biz Yeni Refah Partisi'ni egale edelim, bu alanlara biz genişleyelim, hani biz yapalım, bize bu oy yeter. Yani küçük olsun bizim olsun diyen bir tarafla, kardeşim olur mu efsane günlerimize geri dönelim diyen taraf arasında kavgalar yok da değil. Şimdi Filistin konusunda bir açıklaması daha var. Belli ki bu açıklama biraz Filistin meselesinde e, üzerine farklı gideceğini gösteriyor.
Ne şahsımın ne de bu kutlu kadronun Filistin meselesindeki sorgulayacak kalibrede, kapasitede değildir. Bizim hayatımız Filistin mücadelesiyle geçmiş. Bizim hayatımız Filistin davasıyla anlam bulmuştur. Biz Filistin davasını sadece savunmuş değil, bu uğurda çok ağır bedeller de ödemiş bir hareketiz. Böyle bir kadroyuz. Unutmayın, on iki Eylül darbesi Konya'daki Kudüs mitinginin ardından geldi. Unutmayın, yirmi sekiz Şubat darbesi Sincan'daki Kudüs gecesinin ardından geldi. Unutmayın, MİT'e yapılan operasyon on yedi yirmi beş Aralık darbe girişimi, on beş Temmuz ihaneti, Siyonizmin uşağı vatan haini FETÖ tarafından bizim Filistin hassasiyetimizi kırmak için yapıldı. Bakınız, biz bundan on beş yıl
Ne alakası var diyeceğim ama daha büyük bir komplocu bir alaka kurulmuş gibi geliyor bana. Yani hani sanki AK Parti'nin tek misyonu varmış, o da Filistin davasının, Filistin'in bağımsız, işte kendine yeten, normal bir, yani normalleşmesi diyelim biz ona, Filistin'in normalleşmesi üzerineymiş. Yani bütün komplolar hep bunun e, yürüyüşünden, işte hareketinden, işte veya darbeler onun ardından gelmiş. Yani o zaman AK Parti'nin bugüne kadar yirmi iki yıllık tek misyonu buyduysa ve yapamadıysa bu da ayrı bir tartışma konusu. Yani her kim yazdıysa bu konuşmayı. İşte biraz dediğim gibi atanmışların şeyleri bu yazma tarzı.
önce hiç kimse cesaret edemezken şu anda sözde partileri olanlar da dahil Davos'ta katillerin yüzüne açık yüreklilikle one minute dedik. Dünyada hiç kimse konuşamazken biz çıktık, Hamas bir terör örgütü değil, bir direniş grubudur dedik. Bunu söylemenin de bir bedeli olduğunun elbette farkındayız. Ama bütün
Yani e, diyor ki bunu söylediğimde bizi dünya arenasından siliyorlar. O zaman hani nasıl Erdoğan'ın imajı birkaç sene önce dünyada ne hiçbir devlet başkanı telefonuna çıkıyor neredeyse, ne randevu vermek istiyor ne görüşmek istiyor minvalinde. Bu aslında diyor bunun bedeli, benim şahsımla çok alakası yok demeye getiriyor da. Yani.
Bütün dünya bilsin, anlasın, idrak etsin. Ne suikast girişimlerine, ne darbe girişimlerinize, ne ekonomik saldırılarınıza, ne de algı operasyonlarınıza boyun eğmeyeceğiz. Tayyip Erdoğan olarak tek başıma kalsam dahi Allah ömür verdikçe Filistin mücadelesini savunmaya, mazlum Filistin halkının sesi olmaya devam edeceğim, devam edeceğiz. on dört bin çocuğu öldürdüler. on dört bin çocuk. Bunlar Hitler'i çoktan geçtiler. on dört bin masum çocuğun ölümünü görmeyip Hamas terör örgütüdür diyerek İsrail'in gözüne girmeye, İsrail'e yaranmaya çalışanlara inat. Biz Filistin'in bağımsızlık mücadelesini her şartta, her koşulda cesaretle savunacağız.
Diyor yani her şartta. Aslında seçimden belki hemen önce bu konuşmayı yapsaydı farklı bir etki alabilirdi oy oranlarında. En azından yeniden Refah Partisi'ne kayışı engelleyebilir miydi? Yani şimdi tabii böyle uzaktan söylemek kolay. Belki bir iki puan fark ede, fark ettirebilirdi. Ama seçime kadar böyle Filistin'deki hani e, bu kadar şimdi seçim sonrası normalde ne beklersiniz? İşte Erdoğan'ın bu grup konuşması çok merak ediliyor. Evet, parti içine verdiği mesajlar çok önemli. Türkiye için ne yapacak? Yani nasıl bir AK Parti modelleyecek? İşte Abdülkadir Selvi'nin yazdığı gibi daha reformist bir parti ve işte Avrupa Birliği'ne giden bir Türkiye mi? Daha içine kapanan mı? Daha şöyle ben Türkiye için bir şey ortaya koymadı. Otomatikman Filistin demesi de ben Yeni Refah Partisi oylarının oylarını geriye çağırdığını düşünüyorum açıkçası. Sabutay Noyan demiş ki İrlanda Başbakanı Biden'a neler söyledi Filistin konusunda? One minute deyip geçmedi. Sonrasında moderatöre söylemiştim de demedi. Silindi mi arenadan demiş.